Hepimizin de bildiği gibi geçmişimizi değiştiremeyiz. Geleceği ise bilemeyebiliriz. Ancak enerjimizi doğru kullanırsak hayatımıza çok ciddi bir yön verebiliriz. Ben uzun zamandan beri tarot kartlarıyla ilgileniyorum. Tarot kartları benim yaşamımla ilgili sorduğum sorulara her zaman doğru, yönler, doğru yanıtlar verdi. Şimdi sizlere de bir takım sorular sormak istiyorum. Siz hangi kıyafeti giydiğinizde kendinizi daha enerjik hissediyorsunuz? Renk. Hangi renk? Hangi renk sizin enerjinizi ifade ediyor? Siyah. Gizemli bir kadın. Sırlarla dolu, gizemli bir kadın. Siz?
Ben böyle giyinince kendimi çok havalı zannediyorum.
Peki sizin enerjinizi ifade eden renk hangisi sizce?
Herhalde o da siyahtır.
O da siyah. Aynı duygular, aynı asalet. Sizlerde? Siyah.
Ben kırmızı.
Halimizden belli olduğu gibi.
Peki hiç aramasını düşündüğünüz bir kişi, o anda yanında olmasını istediğiniz kişinin sizi, sizi o anda aradığını hiç tanık oldunuz mu?
Zaman zaman yaşadım. Yani çok en çok en özür dilerim sözünüzü kestim.
Çok görmeyi arz...
Çok çok ender dahi olsa e, uzun yıllar içerisinde birkaç kez böyle şeyler yaşadım.
Sizce bütün bunlar tesadüf mü?
Hayır. Ben çok inanıyorum.
Tesadüf değil, değil mi?
Ya enerjiye çok inanıyorum. Çünkü e, akrep burcuyum, akrep akrep burcuyum ben de. Yani enerjiye çok inanıyorum.
Bütün enerjileri çekiyoruz.
Pozitif, evet kesinlikle.
Duyuyor musunuz Sinan Bey?
Vallahi ben artık ne diyeceğim bilmiyorum.
Artık pozitif enerjileri çekeceğiz.
Ama onda da olabilmek, o pozitifte de kalabilmek çok zor aslında. Bayağı insanı yoran bir şey. Çünkü arka arkaya negatiflikler yaşadıktan sonra e, pozitif, hadi hadi zorla kendini, hadi zorla kendini, işte başarabilmek çok önemli.
Hı hı.
O nüans çok önemli aslında.
Kesinlikle.
Değil mi?
Peki hiç rüyanızda gördüğünüz bir şeyin tekrar tekrar gerçekleştiğine tanık oldunuz mu?
O, o, hayır hayır pek olmadı. Şu anda hatırlamıyorum yani yanlış söyleme, yalan söylememek adına hatırlamıyorum. Hayır.
Peki bunun için bir deneye benimle var mısınız?
Evet. Varım.
Peki, buyurun.
Ben de ben gene. Ha ben ne?
Buyurun.
En inanan sensin tabii.
Şahanesin ya Zerrin, şahanesin.
Ama yemin ediyorum inanıyorum. Yalan mı söyleyeyim yani?
Şahanesin, şahane, yürü.
Yoksa pozitif bakmasaydık o ayakta değildik şimdi. Yani hayatta filan değildik belki de.
İşte bugün bunu herkese göstermeye çalışacağız. Tarot kartlarından bahsetmiştim. Tarot kartları benim için çok gizemli kartlar.
Bu kartlarla sorduğum birçok sorunun zaman zaman cevaplarını alıyorum. Hiç bu sembollere dikkat ettiniz mi?
Hı hı.
Hepsi birbirinden çok farklı değil mi?
Evet.
Bu semboller aslında yaşamımızın simgeleri. Yüzyıllardır bu simgeler her zaman değişti. Ama bu kartların anlamları hiçbir zaman değişmedi.
Değişmedi.
Dünyanın belki de tek ortak dili tarot kartları diye düşünüyorum. Şimdi sizden bir şey istiyorum.
İçeride.
Ben kartları teker teker aşağıya koymaya çalışacağım.
Hı hı.
Ben bunu yaparken sizin bu atmosferdeki ışığa, sese, tüm algılara kendinizi kapatmanızı istiyorum.
Okay.
Gözlerinizi kapatın. Hiçbir şey düşünmeyin. Sadece bu gizemli kartları hayal edin. Hazır mısınız?
Hı hı.
Ben başlıyorum.
Açayım mı gözlerimi?
Hayır. Hissettiğiniz yerde, sadece hissettiğiniz yerde beni durdurun lütfen.
Durun.
Burada mı?
Evet, öyle geldi içimden.
Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Merak ettiğinizi biliyorum.
Tığ. Ay o ne?
Bu simgeye dikkat eder misiniz?
Melek.
Biraz sonra söyleyelim isterseniz.
Tamam.
Siz nasıl az önce bütün duyularınızı kapattıysanız, bunu ben de yapmak istiyorum. Ve o kartı görmek istemiyorum. Zerrin Hanım, bana yardımcı olur musunuz?
Tabii ki.
Hissettiğiniz kartı hissetmenizi istiyorum. Ve bunu birlikte yapacağız. Bana enerjinizi verin, elimi tutun lütfen. Burada bir melek var. Bu melek Dünyanın gümüş ve altın halkasını bir kupadan bir kupaya aktarıyor. Bu melek bir denge sağlamaya çalışıyor. Siz aslında bir zümrüt kuşu gibisiniz. Bazı zamanlarda alçalıyor, bazılarında çok hızlı bir şekilde yükseliyorsunuz. Doğumunuzda bir kartalın izi mi var? Var mı?
E, anlamadım.
Doğumunuzda bir kartalın izi mi var? Bir kartal, bir güç. Şu anda da hayatınızda olan o kartal.
Ha.
Ben o kartalı görüyorum şu anda.
Ha.
Hayatınızdaki bu yeniliklere daha iyi odaklanabilmeniz için
Hı hı.
eğer bu kart doğruysa, eğer bu dediklerim gerçeğe dönüşecekse hançerim o kartı bulmamıza yardımcı olacak.
Hmm.
Şimdi bu simgeye bir yol verelim bıçağımızla.
Kötü müydün Simge?
Hayır, her şey çok güzel olacak.
Teşekkür ederim. <laughs> Canım.